Merhabalar, iyi akşamlar. Bugün Braun'un Blender setinden bahsedeceğim size. Ürünü yeni aldık. Kutumuzu sizlerle beraber açacağız. Modelimiz M Q doksan yetmiş sekiz X. Hemen açılışımıza başlayalım arkadaşlar. Şöyle şuradan. Ürünü indirimden aldık. Neon bir. Şöyle ilk defa çıkartıyorum sizinle birlikte. Kullanım kılavuzumuz var. Şöyle bakalım nelerimiz varmış. Evet arkadaşlar, şöyle çevirerek başlayalım beraberce. Evet. İki adet kesme için çelik bıçak. Bir tanesi çelik, bir tanesi plastik. Dış kabı var. İçinde çelik var. Şunlar şöyle dursun. Evet, biliyorsunuz mikser başlığımız. Şu ne? Ölçüm kabımız burada. Şöyle sıralayalım. Evet. Şöyle. Bayağı ağır bir motor var. Evet. Kahve öğütücümüz. Şöyle çıkaralım. Kahve ve baharat öğütücümüz. Şöyle gayet şık. Şurada altının sabitleme ayağı. Şöyle atalım içeri. Evet. Büyük bir hazne karşımızda. Hemen bunu çıkaralım. Bir buçuk litrelik bir haznemiz var. Bunu da şöyle alalım. Ölçüm kabımıza bakalım bu arada. İçinde bir sürü bir şeyler çıktı. Şunları da şöyle alalım.
Ölçüm kabımız altı yüz C C. Şöyle gösterelim sizlere. Kutumuzu şöyle bırakıyorum arkadaşlar. Evet. Düzenlemeyi yaptık tekrardan. Aletlerimizi çıkardık. Motorumuza olan başlığımız arkadaşlar şöyle güzel ağırca bir başlığımız var. Kilit işareti var üstünde. Güzel bir şeyli böyle. Ondan sonra burada kesici başlığımıza bakalım. Şöyle güzel görünüyor, keskin. Burada plastik bir başlığımız var. Burada dilimleyici kalın, dilimleyici ince, rende için bir başlığımız var. Bir de kalın rende için bir başlığımız var. Bunu biliyorsunuz zaten mikser için. Kabımızın altı yüzlük olduğunu söylemiştim. Kapağı var, çok güzel. Evet, makinenin kullanacağımız aparatımız. Şunu açmak istiyorum. Evet, şimdi de e, aletimizi bir kullanmaya başlayalım. Şöyle kilit mekanizması var. Oturttuk. Kırmızıyı sarıya çevirdik. Bakıyoruz. Çalışmıyor. Çalışıyor. Tamam. Bunun tabii farklı başlıkları var arkadaşlar. İçinde rondonun içinde. Bakalım. Böyle çıkıp böyle bıçaklar var. Evet. Kilidi oturttuk tekrardan. <coughs> Kullanışı gayet basit. Etkili. Evet. Evet, bir diğer başlığımızı deneyelim. Bakın arkadaşlar şöyle. Evet, gördüğünüz gibi. Kahve öğütme aparatımız var. Sadece bu arkadaşlar yedi yüz elli lira piyasada. Braun'un cihazlarını kullanıp bunu da kullanmak isteyen olursa tek satılıyor, bulabilirsiniz. Evet, şöyle şık bir tasarım var.
Şöyle içini göstereyim size. Çok güzel bir kesici başlığı var. Şöyle açıp bakalım. Şöyle göstermem gerekirse gayet kaliteli. Evet, asıl aparatımızı takalım. Bir de bu Activeblade teknolojisi neymiş ondan bahsedeyim size. Arkadaşlar bu alan içeri girip çıkıyor. Bıçağı dışa itiyor. Tencerenin dibindeki şeyleri de öğütmenize yardımcı oluyor. Gücünü de şöyle gösterecek olursak bakın gayet bu şekilde bir başlığımız var. Ürünle alakalı merak ettiğiniz şeyler olursa yorumlardan bize yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.